Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İpek.
Ben de Petek.
Ben Melisa. Ben Melisa.
Arkadaşlar bugün size balon patlatma challenge yapacağız. Yani yani ne yapacağız?
Yani balonun içinden ne çıkacak?
Balonun içine bir şeyler koyduk. on iki tane balonumuzun içine bir şeyler koyduk.
Şöyle gösterelim de.
Gösterelim.
Onları patlatacağız. Kime ne çıkacak göreceğiz. Şöyle bir sürü balon var.
Böyle. Şöyle.
Şurada da numaralarımız var arkadaşlar.
İçinde yazılı.
Bu numaraları çekeceğiz. Siz göremiyorsunuz sanırım. Şurada. Numaralarımızı çekeceğiz. Ondan sonra da orada çıkan numarayı açacağız arkadaşlar.
Hadi önce ben başlayayım.
Tamam peki.
Birim. Birim birim.
O başlasın.
Tam ikiyim o zaman.
Ben de üçüm. Dur bakalım kaç çıktı. Kaçı patlatacak Melisa? üç. üçü veriyoruz arkadaşlar.
Buldum.
O üç mü? üç mü?
Kahvesi.
üç mü?
Evet.
Tamam.
Ketçap.
Ketçap çıktı arkadaşlar.
Hayır.
Ketçap o.
Mal. Kahve suyu. Ketçap burada.
Ketçap o.
Burada bir yerde.
Arkadaşlar ketçap galiba. Ketçap ketçap o.
Ben de bilmiyorum.
Ketçap çıktı.
Hadi.
Buyur. Ben patlatacağım. Çık şu toprağa geç. Arkadaşlar toprakta patlatalım şöyle.
Dur korkuyorum.
Geç oraya geç. İçine gir. Ben patlatacağım. Ben çok korkarım balon patlatmaktan. Neye, hangi akılla yaptığımızı da bilmiyorum. Arkadaşlar umarım videoyu düzgün çekebiliyorumdur.
Dur.
Kafanın tam kafanın altına getir. Çekmek de yok. Heh.
Dur bir dakika.
Bak.
Korkuyorum.
Bağırma.
Korkuyorum.
Petek de burada arkadaşlar. Garip gibi geziyor ortalıkta.
Sen tut sen çek. Ver bana.
Hayır ya ben tutmayayım. Şey. Tamam neyse.
Hadi.
Arkadaşlar ben de korkuyorum. Ben patlatmıyorum.
Sen patlatmıyorsun.
<laughs>
Patlamıyor abi.
Hadi.
<laughs> Korkuyorum ben vurmaya.
Hadi.
Eğilsene birazcık. Eğil kamerayı eğittir. Kamerayı da eğil. Eğittir kamerayı.
Dur ben patlatırım.
Petek'cim patlat.
Aa.
Petek benim yüzüme de geldi.
Benim de.
Arkadaşlar. Aç bana bak bana bak.
Ne biçim patladı?
Kameraya bak. Kameraya bak. Arkadaşlar.
Aa.
Kafasına patlattık ama emin olun biz de onun kadar olduk. Çok yakında durduk.
Ay.
Kendimiz patlatacağız, tamam mı?
Ay çok kötü ya. Çok iğrenç kokuyor.
Arkadaşlar kendimiz patlatacağız.
Bence de.
Çekiyorum.
Çek dedi.
Öteki türlü olmuyor. Çok bize de geldi arkadaşlar. Durdurup geliyoruz. Hemen geliyoruz.
Onu çek.
Evet arkadaşlar kardeşim de çekti Petek gördüğünüz gibi on. on. onda ne var acaba? Durun bakalım, gelin balonların yanına gidelim.
Burada. Kırmızı balon.
Bakma bakma, ne olduğuna bakma.
Ben patlatacağım.
Bakmak yok.
O bana patlattı.
Tamam.
Ver elini.
Herkes kendisini patlatsın ama.
Hayır. Ön, bir tur.
Bize de geliyor.
Bir tur. Hayır. Bir tur önce ben
Ben kendime
Tamam bunu.
patlatacağım. Hayır.
patlatacağım.
Ver sen.
Tamam tamam. Hayır önce Melisa patlatsın çünkü sen onda patlattın.
Evet. Ver.
Önce ödeşeceğiz.
İnşallah su çıkar
Geç geç.
Su olmayabilir o.
ya.
Kırmızı mıydı? Arkadaşlar hatırlamıyoruz. Bakın.
Hatırladım.
Hadi hadi. Ne olduğunu ben bilmiyorum. Aa!
Limon.
Limon muydu?
Evet.
Limon muydu? Gel bakayım, koklayacağım saçını. Arkadaşlar limon suyu çıkmış.
Sıra sende. Ver kamerayı.
Ben mi? Ben.
Petek sen patlatıyorsun ablanı.
Ben kendim patlatamam.
Hayır.
Benimkini hep başkası patlasın. Ben korkuyorum.
Lo lo lo. Tamam ben patlatırım.
Ay, azıcık yukarı kaldır.
Ben patlatacağım.
Hiç tutmayı beceremiyorsun.
Bir. Bir.
Arkadaşlar.
İğneyi ver.
Bak. Aa, tamam, çörek otu geldi.
Yine orada.
Bakayım. Arkadaşlar çörek otu geldi.
Sen geç oraya.
Bak ses, çok ses. Petek bana batırma. Hadi bırak, sen tut da patlat. Sen tut. Kafamı al. Ceza. Beni çekiyor mu? Hiç kafama gelmedi.
Evet. <laughs> Salak.
Nasıl patlattın sen öyle?
Ama kafanda bir iki tane.
Var mı? Arkadaşlar kafama gelmedi. Çünkü petekçik patlatamadı.
Sıra bende.
İsyan.
Çektim. Ve on iki.
on iki çıktı arkadaşlar mesela. Petek onları toplayacağız sonra. Alıyor. on iki. En altlarda. He. Ne var onun içinde?
Kahve.
Aa, kuru kahve çıktı arkadaşlar.
Herkese ben patlatıyorum.
Hayır ben patlatıyorum.
Hayır hayır. Kendi artık kendi patlatıyor artık.
Ver. Kendim patlatıyorum galiba. Ver.
Herkes kendi patlatıyor. Benimki de sadece başkası pat. Ama ben kendim patlatacağım ben de bir kere. Arkadaşlar Melisa patlatıyor. Tipini görmeniz lazım. Tam kafaya. Hayır azıcık daha geri. Ha?
Ay korkuyorum.
Ya. <laughs> Bence başkası patlatsın hepimizde. Getir azıcık daha getir. Hayır bana ne, kabul yok. Kabul değil.
Bir dakika. Sık daha ayakkabı.
Kabul değil. Heh orada. Tamam.
Çıppa.
Bye.
Kafamda şu an.
Arkadaşlar beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içine, gözümün içine kahve girdi.
Kafamda mı? Kaf kafamda mı?
Değil. Değil.
Üstümde mi?
Yok.
Keşke kuru koymasaydık. Arkadaşlar birazcık rüzgar var. Hatta çok rüzgar var gözüm.
Tamam şimdi petekte.
Arkadaşlar bir durdurup geliyoruz. Gözüme bakmam lazım. Durdurup geliyoruz.
Dur.
Ay kapatamadım. Heh. Aa yine açıldı bu.
On bir.
Arkadaşlar geldik. Petek on biri çekmiş kapatmadan önce.
Hadi gel.
on biri açtık. Açıyor.
Kanka.
Baktık.
<laughs> Ah.
Hadi buyur. Geç.
On bir mi?
Evet.
bir. Bu bir.
on bir. Mal on bir.
Ha pardon on bire yapıştırmıştık.
Salak.
bir yazmıştık.
Yine. Bunda ne var ya?
Bilmiyorum ben. Hadi geç geç çabuk geç yapalım şunu.
Ben de bilmiyorum. Bunda ne var bilmiyorum.
Bir dakika tutamıyorum. Bir dakika. Ar kafana. Ha orada yapacaksın. Bir dakika. Patlat.
Arkadaşlar kafasına bakın.
Bunu eyledim, bunu eyledim.
Bembeyaz. Arkadaşlar bana bak Petek'cim, tamam öyle kalıyorsun. Benim beyaz saç.
Sen de mi İpek?
Ne?
Uh-oh.
Ben başarı
Evet.
Bak sen tutamıyorsun.
çıkıyorum.
Arkadaşlar e, güzel çekemiyor olabiliriz. Çünkü selfie çubuğuyla ya bana bak.
<laughs> Dur bir dakika. <laughs>
Çünkü selfie çubuğuyla ilk defa video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Kafası.
Pepe.
İpek çek, İpek çekti bakalım kaç.
Ay.
Kaç çıktı acaba?
Sekiz.
Dokuz on.
Bu mu? Bu. Bu. Makarna. Arkadaşlar makarna çıktı. Alabilir miyim iğneyi?
Kendim patladım. <laughs>
Ben. Hayır hayır ben kendim, herkes kendisi patladı. Arkadaşlar ben çok korkak bir insanım. Nasıl patlatacağım bilmiyorum. Bana bak azıcık daha yukarı.
Böyle salak. Bak. Kameraya da geldi.
Ay.
Tut, bende sıra.
Arkadaşlar korka korka da olsa zor da olsa patlattım. Yine benim kafam benim kafam şu an tertemiz arkadaşlar.
İnşallah su.
Bakar mısınız? Bir de <laughs> bununki ıslak, bununki gene un un.
Benim kafam.
Resmen un koydu kız. Kabuğu. Petek baksana.
Altı.
Una bak.
Altı. Su.
Altı mı o? Altı. Bakalım.
Su.
Arkadaşlar.
Ver.
Çok şanssızız be. Vallahi şans bize uğra. Arkadaşlar bir de bu video güzel olmamış olabilir. Bak yine söylüyorum. Su mu?
Oh.
<laughs> Şimdi Melisa rahatladı. Bende mi sıra? Petekte petek çek.
Petek.
Un çok güzel durdu yalnız yerde. Nerede göremiyorum. Onu gösteremiyorum. Buyurun bakın orada bembeyaz.
Ayağımın içine sıçtı.
İki gelsin. Ne olursun iki gelsin.
Petek çekti arkadaşlar. İkide ne var?
İki de şeker var. Ne olursun iki, ne olursun iki.
Dört.
Dört.
Dört geldi arkadaş.
Dört de
Şuydu galiba. O mu?
Bu.
Evet. Ne o? Bakabilir miyim ben? Ben bakacağım. Ben bakacağım. Ben bakacağım.
Aa, kahve suyu.
Hayır, ayran bu.
Kahve suyu. Mal ayran başka yerde.
Hayır, ayran bu.
Ayran bu geride kaldı.
O kahve suyu.
Dur bir dakika.
O kahve. O kahve suyu.
Ha bu kahve suyu, tamam hadi.
Bu ayran. Al Petek.
Ah. Bu limon. <laughs> Evet.
Arkadaşlar Petek şu an çok... Dur bekle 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 bekle.
Hadi.
Azıcık daha geri götür geri götür. Heh.
Heh.
Eline geçireceğim şimdi. Ha?
Ver ben patlatayım.
Çek. Patlat. Dur dur dur. Neyse kaç oradan.
Ay! Day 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 day.
Hayır hayır.
Arkadaşlar.
Sıra sende.
<laughs> Ayran geldi. Ayran.
Al. Ayran.
Ben.
On. Şu an üşüyorum. Ama çok soğuk.
Au, au, au.
Kahve. <laughs> Geri tutacaksın. Hileci.
Kahve suyu arkadaşlar.
Geri tut geri.
Yes. Neresi? Burası işte kafa.
Hadi.
Manyak. Bir, iki.
<laughs> Salak gitti.
Arkadaşlar kafama bakabilirsiniz. Ben görmüyorum.
Kameraya da gelmiş sırası.
Beni göstersen. Neyse bir tutamadık. Arkadaşlar bunlar tutamıyor gerçekten.
Tamam bende sıra.
Allah.
Sende miydi?
Pardon. Kafam maf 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 olmuş.
Dokuz.
Dokuz. Arkadaşlar kırmızı biber geldi. Ha ha ha. Bana dalga geçersiniz ha kahve geldi diye.
Biraz biraz lan.
Sokla kafana.
Ay korkuyorum şu an.
Dur bekle.
Bak.
Gelmedi. Oha. Hepsi dökeceğim böyle kafana. Balonun içinde kaldı hepsi. Arkadaşlar kafasına dökecek. Hiç gelmedi neredeyse.
Turuncu saç sana yakıştı.
Aynen yakıştı. Petekte ve en sonuncu bana kalıyor.
Beş mi iki mi?
Ne olursun iki, ne olursun iki. Ya Allah'ım ne olursun.
Beş geldi.
İki.
İki gelsin sana ya. Ben beşi istiyorum. Bir kafam benim kirlenmedi.
Beş.
Ya.
Buyurun.
Arkadaşlar bir beşi ben istiyordum.
Bunun içinde ne vardı?
Yoğurt. Arkadaşlar.
Kek oldu bu kek.
Arkadaşlar <laughs> biliyorum.
Ya istemiyorum.
Hayır hayır dur. Arkadaşlar biliyorum hile olacak ama benim kafam hiç kirlenmedi. Ben o yüzden yoğurdu istiyorum.
Tamam.
Petek, petek, petek şeker gelsin ona.
Petek al sana patlatacağım ben hadi gel.
Böyle küp şekeri kırdık. Lütfen arkadaşlar hile yaptığımı sanmayın. Ben çünkü yoğurdu istiyorum. Çünkü kafama bakar mısınız? Hiç kirlenmedi. Bir de bununkine bak. Bununkine bakın biber. Onunkine bakın un. Bende kahveli su.
Dur bir dakika. Hadi ben seninkine bakayım.
Hayır ben patlatacağım. Ay gösteremedim arkadaşlar. Şekerler bir yerlere uçtu sanırım.
Evet.
Şöyle petek patlat.
Böyle hatta
Tut bana. Bak beni göster ama. Alabilir miyim iğneyi?
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika lan.
Kafama bakın anasını satayım.
Melis.
Şunu patlatmak istiyorum.
Tamam hadi. Hadi geç.
Tamam dur dur dur.
Bana bakın arkadaşlar.
En son onu en son en son patlat.
Şunu patlatmak istiyorum.
Tamam en son patlat hadi.
Arkadaşlar hakkınızı helal ediyor musunuz? Edin. Patlatıyorum.
Bir de bana kar çeker misin?
Ben korkuyorum patlatmaya.
Hadi.
Salak patlatamadı. Ver ben patlatayım.
<laughs> Gel gel.
Ben patlatayım. Al şunu.
Petek patlasın ya.
Al kamerayı al sen.
Patlı petek patlasın. Petek ama sen patlatma ya da. Çok mu kötü oldu? Almaz olaydım.
Benim.
Yapma. Dön. Git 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 kamerayı çek. Benim yüzümden. Arkadaşlar ben patlattım. Eline bakın Petek'in eline bakar mısınız?
Hadi gidelim artık.
Bir de bana bakın.
Hadi görüşmek üzere.
Arkadaşlar bakın. Buna da yorum yapın lütfen.
Hadi bay bay.
Bakın bir bakın şuradan bak bak.
Tamam hadi. Hadi bay bay.
Hayır dur daha kapatma.
<laughs> Hadi bay bay de.
Göster, uzat uzat. Arkadaşlar eğer videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedik butonuna ve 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 bütün <laughs> videolarımızda anında haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın.
Basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Ve Peteği de gösterelim, öyle bitirelim.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>